Selamünaleyküm arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine muhteşem bir modeli sizinle paylaşacağım inşallah. Böyle yine çok e, hoş bir model. Gerçekten çok tercih edilen, yani bu yıl bundan kaç tane yaptım bilmiyorum. Gösterişli, hoş bir model. Bu şekilde arkadaşlar. Umarım siz de beğenirsiniz. Tabii ki yapımı emek isteyen bir model. Şimdi yapılışına geçelim. Evet arkadaşlar, ipimi bu şekilde sabitledim. on tane zürafa çektim. beş tane daha lazım bize arası için. Şöyle on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, beş tane daha yapacağız. Toplamda burada yirmi tane zürafa çekilmiş olacak. bir, iki, üç, yani on sekiz, on dokuz ve yirmi. Şimdi buradan iki, dört, beş tane, dört tane ara bırakıp beşincisine atacağım. Şöyle üzerinden geçeceğim. Küçük bir dağ yapacağım burada. Bu arada arkadaşlar iplerim bu şekilde. Altın başak elli numarayı kullanıyorum. Her zaman bunu kullanıyorum. Bu arada bugün e, Peygamber Efendimizin doğum günü, yani Mevlid Kandili. Bütün İslam aleminin mevlidi mübarek olsun. Umarım hayırlara vesile olur. Bu arada üç zürafaya kadar geldik. Bu şekilde arkadaşlar.
Buradan şu uca atıyorum. Küçük bir yuva oluşturdum. Tekrar buraya atıyorum. Yuvamı sağlamlaştırdım. Buradakilerini atarak zemine iniyorum. Çiçeğimizin dibi bu şekilde oldu. Şimdi aynı şekilde burada on beş tane zürafa çekeceğim. Aslında toplamda on altı tane. Şunun altında hesaplarsak iki, üç, dört, beş. Biraz zorlanarak yapıyorum çünkü dün biraz elim kesildi. Onun için tam rahat yapamıyorum. iki, dört, altı, altı tane olmuş. yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört ve on beş. Ekstradan bir tane daha yapıyorum. Şu maydanoz dağımızı yapmak için buraya geri döndüm. Küçük bir pırpır yaptım buraya. Bu şekilde. Şimdi bir tane filiz yaptım. Aslında bu biraz büyük oldu. Biraz daha küçük yapabilirim. Şöyle açayım. Tamam. Arasına üç tane zürafa çekiyorum. bir, iki ve üç. Üçüncüsüne geri dönüyorum. Bu yaptığım pırpırın ucuna atıyorum. Buraya küçük bir pırpır.
Evet, ve diğeri bir tık daha büyük. Burası da aynı şekilde küçük bir pırpır yaptım. Şimdi aynı şekilde iki tane zürafa çekeceğim. Pardon, üç tane. Üçüncüsüne geri dönüyorum. En uca geri geldim. Burada yine aynı şekilde küçük bir pırpır yaptım. Bu pırpırlarımız beş tane olana kadar yapacağız inşallah. Şimdi yine buraya geri attım. Burada da küçük bir pırpır. Buraya da dibe de atıyorum. Yine aynı şekilde bu şekilde üç pırpırımız oldu. Bunların beş tane olması lazım arkadaşlar. Yine aynı şekilde üç tane zürafa. Bu dipteki zürafaları küçük yapmazsanız maalesef maydanoz dağımız dengesiz olur. Ee, tam oturmaz. Onun için onları küçük yapmaya çalışalım. Yine şu pırpırlarımın ucuna atarak yukarı doğru çıkıyorum. Ve buraya tabii aynı şekilde bir tane küçük bir tane büyük pırpır yaptım. Şu kısımlara da pırpırlarımı yapıyorum. Aşağı doğru iniyorum. Yine son sıra olarak üç zürafa çekiyorum arasına.
Yukarı doğru çıkıyorum pırpırlarımın ucuna atarak. Maydanoz dağımız bu şekilde oluyor. Birçok yerde kullanılıyor bu maydanoz dağı. Siz isterseniz tabi arasına maydanoz dağı yapmayıp başka bir şeyler de yapabilirsiniz. Düz de yapabilirsiniz. Tamamen size kalmış. Daha gösterişli olsun diye biz böyle yaptık. Şu üst kısma iki tane küçük pırpır yaptım. Yine şu kısımlara pırpırlarımı yaparak ineceğim. Bunlar tabi bir tık daha küçük oluyor. Şöyle yetirmeye çalışıyorum ipimi tabi. Evet, maydanoz dağımız bu şekilde oldu. Yine burayı aynı şekilde zürafalarımızı yapacağız. Şimdi modelimize geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi yeşil ipimi taktım. Çiçeğimizi yapalım artık. Şurada yeşilden yaptığımız yuvaya sabitliyorum ipimi. üç tane zürafa çekiyorum. bir, iki, üç. İlk başta yaptığımıza geri geldik. Şu fazlalığı alalım. Şu köşede artırma işlemi yapıyorum. Böyle gitgide artacak zürafalarımız. Hem bu köşede yaptım, hem diğer köşede zürafamı yaptım. Yine aynı şekilde en başına atıyorum.
Yine ucuna atıyorum. Şu kenardaki artırmalarımızı e, unutmayalım. Bu şekilde. Son sıramızda artırma işlemimizi yapalım. Evet, bu şekilde. Şimdi sayalım kaç tane oldu? iki, dört, altı, yedi tane zürafamız oldu. Bundan sonra eksiltme işlemine geçiyorum. Artık köşelerde artırma işlemi yapmıyoruz. Zaten o kendiliğinden küçülecektir.
Sadece yüz zürafamız kaldı. Şöyle iki, bir kalana kadar yapacağız. Bademimiz bu şekilde oluyor. Şimdi bunun aynısını burada yapacağız. Evet arkadaşlar, bu kısma ipimi sabitliyorum. Burada üç tane zürafa çekip aynı bu bademden bir tane daha yapıyorum. Videonun çok uzun olmaması için ben hemen yapıp geliyorum. Evet arkadaşlar, ben bu şekilde bitirdim iki tane bademimi. Şimdi sıra üçüncüsünde sarı ipimi taktım. Şöyle birincisi birinci sıra değil ikinci sıraya ipimi sabitliyorum. Yandaki bademize aynı hizada ipimi sabitliyorum. Bu şekilde arkadaşlar. Böylelikle bademimin yuvasını kurmuş oldum. üç tane zürafa çektim içine. Ucuna atıyorum. Arkadaşlar bu şekilde aynı bademden yapacağım. Video uzun olmaması için ben yapıp geliyorum. Evet arkadaşlar, sarısını da yaptım. Şimdi sıra yeşilinde. Yeşilimi iğneme taktım. Ee, şöyle ben arkadan bunu sabitleyeceğim. Çiçeğimin arkasından şöyle ikili atıyorum ki sağlam olsun, açılmasın. Şu fazlalığını alalım. Şimdi buradan öne doğru giriş yaptım. Evet arkadaşlar. Şimdi Şuradakinde hizalaması aslında biraz göz e, kararı oluyor. Böyle bir tanesi şu boyutta. Ortadaki bir tık daha uzun. Yine bu da hemen onun altındaki sıradan çıkarıyorum. Şöyle rahat olması lazım. Evet. Şimdi buradan batırıp arkaya doğru yine hemen sarımızdan çıkarıyorum. Şöyle bakalım nasıl oldu bu. Heh. Evet, bu şekilde. Şimdi buradakine şu hizalamayı yakalayın. Hemen üsttekine bir tık daha uzun olacak. Ve bu da hemen alttakine. Evet. Bu da bu şekilde. Şimdi yine bu şekilde arkaya doğru gidiyorum. Sakın gergin yapmayın ipi. Rahat olması lazım ki şeyimize otursun. Bunu da aynı şekilde evet. Buradakine bir tık daha uzun. Bu şekilde bitti bu arkadaşlar. Şimdi şuradan ikili atıp sabitliyorum. İpimi kesiyorum. Akışını da bu şekilde yaptık. Bu arada bizim çocuklar durmak bilmedi. Ee, yine şu kısımdan, sarımızın şu kısımdan ipimi sabitliyorum. Hemen yeşilimin şu kısmına da atıyorum. Küçük bir yuva oluşturdum. Tabii şu fazlalığı da alalım. Yuvamıza bir tane sık batalım. Ve burada küçük bir e, pırpır, pırpırımızın ucuna, onun ucuna da küçük bir pırpır yapalım.
Yine bunun ucuna da atıyorum. Dibine tekrar şu kısma üste çıktım, yani küçük bir pırpır yapıp bitiriyorum. Dibine atıp bitiriyorum. Bu kısmı da aynı şekilde yapıp geliyorum. Evet arkadaşlar, şu kısma da yeşilimi yaptım. Şimdi küçük e, buraya pırpırlardan oluşan şurada yeşilimiz bir tane zürafa kalmıştı. Ona sabitliyorum. beş tane küçük pırpır yapacağım buraya. bir, iki, üç, dört ve beş. Şu fazlalıkları alalım. Modelimiz bu şekilde oluyor arkadaşlar. Gerçekten çok hoş bir model. Umarım siz de beğenip yaparsınız. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Herkese hayırlı kandiller. Allah'a emanet olun. Sağlıcakla kalın.